Darda zorda kalırsan kapı çalacağın tek kapı benim kapım olsun.
Tamam.
Bak beni e, şimdi övünmek için demiyorum.
Yok çocuğa gelmiyor arkadaşlar.
Sen gelince görünce belki güvenmeyebilirsin, belki inanmayabilirsin, haklısın. Ama e, sen gel buralarda ben sana ismimi söyleyeyim, buralarda bir sor bakalım. Herkes benim parmağıyla gösterir. Çünkü öyle dürüst bir insanım, anladın mı?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kimse bir yanlışım olmaz, bir hata, kendime zararı veririm, karşımdaki insana asla bir yanlış yapmam.
Bu dünya
<laughs> İlyas ya, Allah canını almasın. Demiş kara kız hiç susmuyor.
Ya e, İlyas Bey ben de ne yapayım, konuşacak kimseyi bulamıyorum. Yazgül'ün yanına gelmişken bayağı bir konuşayım <laughs> dedim, içimdeki konuşmaları yapayım yani.
Uzun bir şey olmaz. Konuşsun bir şey olmaz.
Kusura bakmayın, eğer başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın.
Yazgül o, o kuaför mü güzellik salonu dün az izledim seni de diyordu reklam mı ne yapacakmış sana tanıtım falan.
Ha. Valla bana dedi gel reklamımı yap, numara girdim.
Ne yapacakmış sana reklam karşılığı?
Ne istiyorsan, ben ne istiyorsam onu yapacağım.
E söyle, yapıyorsa yap ama.
Evet. Mesela ne istiyorsa sen, onlar sana reklam, tırnak olsun, ayak tırnakları bakın.
Yani en azından onlara para vermezsin.
Ben zaten hiç bilmiyorum ki, zaten reklamını yapıyoruz. Zaten yayında geldi söyledi. Mesut hoş geldin Mesut.
Hoş buldum Yazgül.
Sen niye gelip niye gidiyorsun ben anlamadım ki.
Havva ananın kim var? Evet. Gayet iyi. Ne diyorsun ya? Hidayet büyük adam.
Ki Gotiya Hasan abi biraz yara televizyon bizdiğine.
Ticaretini Havva üzerinden
Hasan abi nasıl şey getirecek?
Telefon geldi, onun için çıktım ben.
Yine aynı yolu deneyebilirler ya. Bir sorup soruşturun bakalım.
Hasan abi konuşabilirsin, Mesut konuşabilirsin.
Sorun bakalım.
Valla ne diyeyim ki, ben sizi dinliyorum.
Konuşun.
Hasan abi konuşsun, biz dinleyelim.
Biz konuşunca adam sustu.
Kara kız çok konuşuyor deyince sustum ben de, ne yapayım?
Hasan abi çamaşır makinesi alsın. Yazgül'e.
Hasan,
E zaten yazını görüyor İlyas.
Hasan abi mi alacak? Hasan.
Yazgül kardeşim sabit bir yerde kalsın.
He.
Çamaşır makinesi değil, ne gerekiyorsa hepsini ben alırım.
Hasan abi sabit bir yer diyoruz da oranın garantisini Yazgül bilemez ki.
Allah razı olsun.
İşte E, İlyas Okur orada boş boş yazıyor da
Kim?
İlyas diyor İBAN'a atsın diyor. Yazgül alır diyor. Hasan abi sen de mi işle meşgulsün?
Sanatçıdır. Hasan abi sanatçıdır.
vallahi ben
Benim arkadaşım sanatçıdır Ezo.
ben e, memlekette geziyorum. İstanbul'dayım.
Yüz bin at ne?
On bin, on bin. On bin at diyor.
Söz diyor on bin ben vereceğim.
Sevgilisi alsın.
Toprağım sen bir Ank- şey çalsana bize.
Bak bak İlyas İlyas kardeşim. Ben buradan bile bir telefon, benim bir telefona bakar.
Emoş hoş geldi Emoş.
Benim bir telefona bakar. Ben öyle oraya gitmeme de gerek. Allah Allah.
Varsa verirsin, yoksa yapacak bir şey yok. Ben niye? Benim eski durumum olsaydı, oho çamaşır makine neymiş, televizyon neymiş. Ama şimdi öyle bir durumum yok.
Hasan abi bir göstersene o çamaşır.
Neyse işin gerçeği icraata bakarız, boş ver.
Ya tabii ki. Varsa ya şimdi
Ezgi, Ezgi Hanım, e, Yazgül Hasan abisini tanır. Ben bir şey okey dedimse o iş bitmiştir.
Abicim olsaydı şu ana kadar olmuştu. Zaten Yazgül şu dakika televizyon
hani eline gitmiyor, ben görüyorum bazen.
Hasan abi, Hasan on bin
Durumlar zor, hele kış geliyor, mecbur yani.
batsın kardeş. Arkadaşlar ben bir rüya gördüm bu akşam.
Değil mi?
Allah sonu hayır etsin inşallah.
Dün akşam gördüm rüyamda abdest alıyordum. Hep abdest alıyorum, hep abdest alıyorum.
Ah, Xwedê xêr ke, Xwedê xêr ke.
Hele bir baksanız da bir rüya, biriniz bir bak yine anlamı
Güzeller bu.
rüya tabirlerinden bak.
ne? Hele bir bakın TikTok'a Allah aşkına.
Namaz vakti, abdest arkadaşlar.
O zaman e, Yazgül kardeşim sen
Hep abdest alıyorum, hep abdest alıyorum.
Dur ben yedek telefondan bakacağım. Levent!
hep Allah
İyi arınmak
Levent!
Allah yolundan ayrılma o zaman.
Yine yeni aklıma getirdiniz, siz aklıma
Nama,
Annem diğer telefonu getirir misin?
getirdiniz.
namaz kıl, dua et.
Ay ben bir nasıl yıkıyorum, ben nasıl abdest alıyorum?
Allah sana daha hayırlı bir kapı açar inşallah.
Üç kere, üç kere yüzümü yıkadım. Üç kere ağzımı, üç kere burnumu, üç kere kolumu, üç kere alnımı, üç kere ayaklarımı. Durmadı abdest alıyorum. Durma üst üste üst üste.
Yok.
Yemin ederim ben ilk defa böyle bir rüya gördüm.
Abdest al yani. Abdestin al niyetine, e, iki rekat namaz kıl niyetine. Uyu bakalım Allah sana ne gösterecek.
Değil mi? Değil mi?
Kim bu?
Tabii ki.
Yapayım değil mi?
Bakayım.
Yatmadan önce abdest al, iki rekat namaz kıl onun niyetine.
Görüyor.
Tabii ki Allah belki e, bu da senin sınavındır.
Rabbim her şeyi görüyor. Bir Rabbim nasıl Allah.
Yani Allah belki hayırlı bir kapı yapar yani.
Rüyanızda abdest aldığınızı gördüyseniz güzel ahlaka, iyi niyete ve
Yazgül bak dinle.
Bakayım.
Rüyada abdest almak anlamı nedir?
Hürriyet kaynağına göre, rüyada abdest almak veya abdest aldığını görmek genellikle hayra yorulur. Rüyanızda abdest aldığınızı gördüyseniz güzel ahlaka, iyi niyete ve hayırlı işler yapacağınıza yorulur. Rüyanızda abdest aldığınızı gördüyseniz, zorluklardan kurtulacağınıza, feraha ereceğinize işarettir.
İnşallah. Amin.
İşte ben de onu kastettim. Güzel yani.
İyi güzel.
Evet.
Ya Yazgül'ün kalbi temiz. Anladın mı? Kim ne derse desin. Bir insanın kalbi temiz.
Allah Allah her şeyi yukarıda görüyor.
Bir de bir insan üstüne bu kadar gidilirse, benim de üzerime bu kadar gelse belki ben de e, sudan çıkmış bir balığa dönerim. Çünkü insan tek başına kalıyor.
Yatacağım ben biraz hastayım ya, yatacağım. Uykum geliyor.
Tamam, o zaman arkadaşlar cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Ee,
Arkadaşlar iyi geceler.
Arkadaşlar Rabbime emanet olun.
Ana Ezo.
Evet tamam.
Yazgül'üm Allah'a emanetsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben şey yapayım Yazgül, zaten sana yakınım ben. Sen gel bizim oraya kafeye bir şeyler iç, ben o arada hazırlanıp çıkarız. Yani böyle altıya doğru gelirsin.
Sen bana şimdi WhatsApp'ta mesaj at, oraya konuş. Şey, sen de konuş. Yarın konuşuruz he. Ben yatacağım çünkü çok yorgunum. Her yerim ağrıyor, yat.
Tamam tamam.
Tamam aşkım. Bana WhatsApp'ta yaz, ben senin numaranı göreyim.
Tamam.
Tamam canım.
Ben bu TikTok'tan özelin açıksa sana mesaj geliyorsa
Tamam.
şey, biri bana demiş git çocuğunu uyut.
İlyas, benim hakkımda yalancı çıktı deme, ben özelime yaz.
Tatlım abi abi birine bir laf söyleyeyim sonra gidelim. Biri bana demiş git çocuğunu uyut. Tatlım benim çocuğum bu ay askere gidiyor. Uyutacak bebeğim yok.
Tamam, hadi görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler. Ya boş o yorumlar ya. Boş boş. Boş ez ya takmalar. Arkadaşlar ben de yayını kapatacağım. Vallahi uykum geldi çünkü biraz yorgunum bugün. Biliyorsun bugün çok yoruldum. Hepinizi çok seviyorum. Size hayırlı sabahlar dileriz.